İyi günler. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Türkçe haberleri sunar. Önce özetler. Armenag Aprahamian, Büyüklerimizin yolu, devam eden bir mücadele. Aşot Harutyunyan, Bölgesel istikrar yolu. Artsakh sorunu komisyonu. Azerbaycan'ın sahte tarihi tezlerinin teşviki uluslararası değerlendirmeye tabi tutulmalıdır. Artur Ghukasyan, İspanyolca konuşan ülkelerin aydınları Ermenilere yönelik soykırım konusunda. Başpiskopos Narek Alemezyan, Artsakh'ın halkımıza geri dönmesi hayati bir gereklilik ve zorunluluktur. Taşlar dua etmeli. Soykırım kelimesi için bir başka ceza davası. Türk gazeteci Tuğçe Yılmaz, Ceza Kanunu'nun üç yüz birinci maddesi uyarınca yargılanıyor. Gürcistan Parlamentosu Kültür Komitesi Başkanlığı heyeti Ermenilere yönelik soykırımın kurbanlarının anısına saygı duruşunda bulundu. Ermeni Etnografya Müzesi'nde bir halı seçkisi okuyucu masasında. Batı Ermenistan Cumhuriyeti Ulusal Meclisi'nin üçüncü toplantısının dördüncü oturumunda Ulusal Konsey Başkanı Armenag Aprahamian bir konuşmada bulundu. Ulusal Konsey Başkanı Armenag Aprahamian, vatanına olan on yıllarca adanmışlığını gururla hatırladı ve özellikle seksen dokuz yaşında görevine devam eden Vrej Abrahamyan örneğine atıfta bulunarak şöyle dedi. Sayın Vrej Abrahamyan, özgürlük savaşçılarının haklarını temsil etmek üzere halkımız tarafından üçüncü kez milletvekili göreviyle ödüllendirildi. Nisan-Mayıs bin dokuz yüz doksan dörtte Mardakert bölgesinde gerçekleşen operasyonlara katıldı ve sonraki yıllarda Kurtuluş Hareketi'ne desteğini sürdürdü. O zamandan beri tüm vatansever törenlerde Batı Ermenistan bayrağını gururla taşıyor. Batı Ermenistan Ulusal Konsey Başkanı Armenag Aprahamian, bu tür insanların ulusumuzun temel direkleri olduğunu ve hak ettikleri takdiri almaları gerektiğini vurgulayarak sözlerini, mücadelemiz devam ediyor. Kültürümüzü, savaşçılarımızın haklarını ve vatanımızın onurunu korumakla yükümlüyüz diyerek sonlandırdı. Batı Ermenistan Cumhuriyeti Ulusal Meclisi'nin üçüncü toplantısının dördüncü oturumunda Ulusal Meclis Üyesi ve Artsakh Konuları Komitesi Başkanı Tarihçi Aşot Harutyunyan'a söz verildi. Başkanlığını yaptığı komitenin çalışmalarını sundu ve önemli girişimleri paylaştı. Aşot Harutyunyan öncelikle komitenin Batı Ermenistan Cumhuriyeti Ulusal Meclisi Başkanı Armenag Aprahamian tarafından ortaya atılan yerli Ermenilik fikrine odaklandığını vurguladı.
Ona göre propaganda çalışmalarının ilk sonuçları şimdiden fark ediliyor. Diğer örgütler de yerli Artsakh halkının dilini konuşmaya başlıyor. Tarihçi Aşot Harutyunyan, Sayın Armenag Abrahamyan'ın yürüttüğü mücadeleyi tam olarak destekliyoruz ve İsviçre'de veya başka yerlerde olsun uluslararası girişimlerini coşkuyla takip ediyoruz. Artsakh konusu tüm platformlarda doğru bir şekilde sunulmalı diye vurguladı. Ardından komite tarafından geliştirilen önemli bir projeyi sundu. Batı Ermenistan'ın inisiyatifiyle Ermenistan topraklarından Basra Körfezi'ne giden iki yönlü bir demiryolunun inşası. Bu program eğer gerçekleşirse sadece güçlü bir ekonomik potansiyele sahip olmayacak, aynı zamanda Doğu Ermenistan Cumhuriyeti için bölgede yeni bir stratejik konum da sağlayabilir. Böylece Azerbaycan ve sponsorlarının olası askeri provokasyonlarının da önlenmesi mümkün olacak diye belirtti. Harutyunyan, programın hem Ermeni iş adamlarının hem de yabancı sermayenin katılımına izin vereceğini vurguladı. Ona göre program zaten sosyal platformlarda yayınlandı ancak güvenlik nedeniyle bazı stratejik ayrıntılar yayınlanmadı. Gerekirse proje Batı Ermenistan Cumhuriyeti Hükümeti tarafından Doğu Ermenistan yetkililerine sunulmak üzere tam olarak tartışılmak üzere sunulacak. Batı Ermenistan Ulusal Meclis Üyesi Aşot Harutyunyan, özetle Artsakh'ın taleplerinin sunumu için ortak çalışma ve desteği sağlamak amacıyla hem Batı Ermenistan liderliği hem de uluslararası ortaklarla temas kurmaya devam edeceklerini kaydetti. Aşot Harutyunyan, bugün Artsakh halkının ortak ulusal düzeyde örgütlenmiş net bir yaklaşıma ihtiyacı var dedi. Azerbaycan'da düzenlenen uluslararası bir sempozyumda Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Doğu Ermenistan'ın Azerbaycanlıların görünürde barış ve uzlaşma uğruna ana vatanlarına dönme hakkına saygı göstermesi gerektiğini ilan etti. Azerbaycanlıların Batı Azerbaycan'dan zorla yerinden edilmesine ve kültürel mirasın yok edilmesine atıfta bulundu. Ancak Aliyev'in açıklamalarının gerçekle çeliştiği açıktır. Azerbaycan iki bin yirmi iki bin yirmi üç yıllarında Artsakh'ta savaş suçları işledi. yüz yirmi bin Ermeniyi zorla yerinden etti, tarihi varlığı yok etti ve etnik temizlik yaptı. Batı Azerbaycan terimi, Azerbaycan yetkilileri tarafından icat edilen ve tarihi bir temeli olmayan siyasi bir terimdir. Ekim iki bin yirmi üçte Avrupa Parlamentosu Meclisi, Azerbaycan'ın eylemlerini etnik temizlik olarak nitelendirdi ve Birleşmiş Milletler Adalet Divanı bunları ırk ayrımcılığının bir örneği olarak değerlendirdi.
Azerbaycan, devlet himayesinde Ermeni kiliselerini, anıtlarını ve mezarlıklarını tahrip ediyor ve Ermeni kültürel mirasını diğer etnik gruplara atfetmeye çalışıyor. Dağlık Karabağ Mültecileri İnsan Hakları Birliği bu asılsız tezlerin yayılmasını şiddetle kınıyor ve uluslararası kuruluşları Azerbaycan'ı kınamaya, zorla yerinden edilmiş Ermeni halkının haklarını korumaya ve kültürel soykırıma, kültürsidi önlemeye çağırıyor. İspanya'da yaşayan gazeteci, çevirmen ve yayıncı Artur Ghukasyan on sekiz Şubat iki bin yirmi üçte vefat etti. Gazetecilik ve edebiyat mirası Ermeni kültürüne önemli bir katkıdır. iki bin on beş yılında onun girişimiyle bir dizi entelektüelin Ermenilere karşı işlenen soykırım hakkındaki görüşleri İspanyolca konuşan basında yayınlandı. Bunlar arasında Latin Amerika ve İspanya'dan yazarlar, tarihçiler ve hukukçular yer alıyor ve Osmanlı Türkiye'sinin işlediği suçu kınayarak evrensel tanınma ve adaletin tesis edilmesini talep ediyorlar. Orer adlı gazetenin muhabiri Hagop Asatryan, yakın zamanda Berlin'de Dünya Kiliseler Konseyi tarafından düzenlenen Artsakh'ın manevi ve kültürel mirasına ilişkin uluslararası konferansa katılan Kilikya Büyükevi Katolikosluğu temsilcisi Başpiskopos Narek Alemezyan Hazretleri ile Prag'da görüştü. altı yüz milyon inananı bulunan bir örgüt olan Dünya Kiliseler Konseyi'nin sadece tarihi değil aynı zamanda Ermeni anıtlarının manevi değerini de vurgulayarak Artsakh meselesine önem verdiğini belirten Başpiskopos, taşlar nefes almalı ve dua etmeli. Bu ancak Artsakh Ermenilerinin geri dönmesiyle mümkündür diye vurguladı. Başpiskopos Alemezyan ayrıca Dünya Kiliseler Konseyi'nin devletlerin görüşlerini etkileyebilen manevi ama aynı zamanda politik bir platformda faaliyet gösteren bir yapı olarak etkisinden ve önemli misyonundan bahsetti. Başpiskopos ayrıca Ermenilerin kayıtsızlığını ve umutsuzluğunu eleştirerek inisiyatifin bize verilmesi gerektiğini vurgulayarak Artsakh konusunda sessiz kalmak bir ihanettir. Jeopolitik gerçekler elverişli olmasa bile talepkar olmaya devam etmeliyiz, dedi. Sonuç olarak Ermeni kimliğinin korunmasının önemini vurguladı ve bugün Ermeni olma anlayışının bulanıklaştığını ve Ermeniliğin devamlılığının kilise ve ulusal hayata aktif katılım gerektirdiğini belirtti.
Türk gazeteci Tuğçe Yılmaz'a açılan dava mahkeme aşamasına geldi. Gazeteci Tuğçe Yılmaz'ın geçtiğimiz hafta İstanbul'da Ermenilere karşı işlenen soykırım hakkında verdiği bir röportaj nedeniyle tutuklandığını hatırlatalım. Hakkında Türk milletine hakaret suçundan Türk Ceza Kanunu'nun üç yüz birinci maddesi uyarınca dava açıldı. Sorgulama sırasında davanın dayanağının yirmi dört Nisan iki bin yirmi dörtte yayımlanan Türk-Ermeni Gençleri Hikayeyi Anlatıyor, yüz dokuz yıllık yas başlıklı ve soykırım ifadesini kullanan yazısı olduğu ortaya çıktı. Tuğçe Yılmaz dava hakkında önceden bilgilendirilmediğini belirtti. İfadesinin ardından serbest bırakıldı. Avukatı Tuğçe Yılmaz'ın tutuklanmasının hukuka aykırı olduğunu ve davanın prosedürünün insan haklarını ihlal ettiğini kaydetti. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi emsallerinin ve Türkiye'nin iç hukuk kararlarının soykırım ifadesinin kullanılmasının suç olarak kabul edilemeyeceğini teyit ettiğini vurguladı. Tuğçe Yılmaz gazeteci olarak sadece mesleki görevini yerine getirdiğini, tarihi gerçeği ve Ermeni halkının hafızasını yansıttığını vurguladı. Gazetecilere yönelik baskıyı kınadı ve keyfi tutuklamalara son verilmesi çağrısında bulundu. Gürcistan Parlamentosu'nun Kültür Komitesi Başkanı Georgi Gabunya başkanlığındaki bir heyet, Doğu Ermenistan Ulusal Meclisi'nin Bilim, Eğitim, Kültür, Diaspora, Gençlik ve Spor Daimi Komitesi üyesi ve Sivil Sözleşme Fraksiyonu'nun milletvekili Narek Babyan eşliğinde on dokuz Haziran'da Zizernakaberd Anıt Kompleksini ziyaret etti. Konuklar Ermenilere karşı işlenen soykırım kurbanlarının anısını yaşatan ebedi ateşe çiçek bıraktı ve kutsal şehitlerin anısını onurlandırdı. Gegard adlı Bilimsel Analitik Vakfı'nın desteğiyle on yedinci on dokuzuncu yüzyıllara ait yüz yirmiden fazla halı türünü içeren Ermeni Etnografya Müzesi'nden bir halı seçkisi adlı kitabın sunumu gerçekleşti. Konuşmacılar sunumu sırasında halı dokumacılığının Ermeni kültürel kimliğindeki rolünü vurguladılar. Halılar Artsakh, Sünik, Vaspurakan ve diğer Ermeni nüfuslu merkezlerin geleneklerini temsil ediyor. Gegard adlı vakfın temsilcisi Gor Markaryan bu tür projelerin mirasımızın gaspına karşı bir mücadele olduğunu vurguladı. Ulusal Bilimler Akademisi Başkan Yardımcısı Pavel Avedisyan, halı dokumacılığının ulusal kimliğin eksenlerinden biri olduğunu ifade etti. Komisyonun ortak yazarları Karen Pahlevanyan, Aşhunç ve Svetlana Boğosyanlar kitabı önemli bir bilimsel ve kültürel platform olarak sunarken Yerevan Devlet Üniversitesi Tarih Fakültesi Dekanı Mıhitar Gabrielyan ise Armenoloji alanında işbirliğinin önemini vurguladı.
Sayın izleyiciler ve sevgili soydaşlarımız, bugün için bu kadarını öngördük. Hoşça kalın.